Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere bir tane ufak yatırım şartlı, bir tane de yatırım şartsız deneme bonusu veren iki site paylaşacağım. Sitelerin ikisi de az bilindik siteler olacak. Hatta bir tanesi yakın zaman önce deneme bonusu vermeye başlamış olacak arkadaşlar. Aranızdan bilmeyenler illaki olacaktır. Birkaç gündür yeni site açılmadığı için o yüzden yeni site paylaşamıyorum dostlarım. Her gün yeni siteleri takipteyim. Açılır açılmaz paylaşacağım. İlk sitemiz ile başlayalım. Birinci sitemiz sadece slot oyunları için yüz free spin deneme bonusu veriyor. Free spinleri Pragmatic Play'in popüler birkaç tane slot oyununa veriyorlar dostlarım. Sitenin güncel adresi iki yüz yirmi sekiz. Spin değerleri de bir T L. Bu arada free spin satın alımı da serbestmiş. Free spinden gelen kazançları da sadece slot oyunlarında kullanabiliyormuşsunuz. Spor ya da canlı kazino gibi diğer alanlara girerseniz de bakiyenizi siliyorlarmış dostlarım. Deneme bonusundan bakiyenizi bir K yaparsanız iki yüz T L, iki K yaparsanız da dört yüz T L çekim hakkınız oluyor. Sadece öncesinde yüz T L yatırım şartı var. Yatırım yapınca hiç oynamadan direkt olarak deneme bonusundan kazandığınız miktarı ve yatırdığınız yüz T L'yi direkt olarak çekebiliyor musunuz dostlarım? Bonusu üye olduktan sonra otomatik olarak alacaksınız. Zaten birçoğunuz deneme bonusunu nasıl alacağını biliyor. O yüzden tekrardan göstermeyeceğim. Tek yapmanız gereken üye olduktan sonra bonus talep menüsüne girip oradan bonusu talep edeceksiniz. Sitenin adı Maritbet. Hadi şimdi yatırım şartsız deneme bonusu veren, yakın zamanda deneme bonusu vermeye başlamış sitemize geçelim. İkinci sitemizde sadece slot oyunları için deneme bonusu veriyor. Bu sitemizde yüz free spin deneme bonusu veriyor arkadaşlar. Bu spinlerden gelen kazancı da istediğiniz oyunda kullanabiliyorsunuz. Spin değeri de bir T L dostlarım. Free spin satın alımı da serbestmiş. Deneme bonusundan bakiyenizi bir K yaparsanız yatırım şartısı olarak üç yüz T L çekebiliyorsunuz. Bonusu nasıl alacaksınız? Hızlıdan onu göstereyim. İlk olarak üye oluyorsunuz ve ardından ana sayfadan profilinize giriyorsunuz. Daha sonra bonuslar menüsü var. Oraya giriyorsunuz. Sonrasında bonus talep menüsüne geçiyorsunuz. Daha sonra da bonus talep edebileceğiniz sayfa açılıyor arkadaşlar. Üst taraftan yeni üye free spinlerini seçip bonus talep et kısmına tıklayıp bonusunuzu talep ediyorsunuz. Bonuslar saniyeler içinde hesaba geliyor. Sitenin adı Alman Bahis. Güncel adresini de söyleyeceğim ancak öncesinde beğeniyi hatırlatmak istiyorum. Unutanlarınız vardır dostlarım. Lütfen beğeni atmadıysanız beğeni atın. Her gün sizin için emek verip video yapıyorum. Siz de bu emeğime karşılık olarak lütfen beğeni atın dostlarım. Sitenin güncel adresi de altı yüz otuz iki. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.